Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle PlayStation üçteki e, Play Store'daki bakım aşamasındaki hatayı düzelttik arkadaşlar. E, şu an size göstereyim istiyorsanız. Geliyorsunuz buradan e, Play Store'a, PlayStation Store'a geliyorsunuz. Üçgene basıp e, sile basacaksınız. Silden sonra gelip e, ayarlara geliyorsunuz. Sistem güncellemeyi yapıyorsunuz. Sonra gelip e, gene aynı yere gelip PlayStation Store'a girip istediğiniz oyunları yükleyebilirsiniz.
Sonra ben seni bence Atma olacaktı.
Mesela girelim şimdi.
Şarjörün birinde yere atmıştır, önemli değil de.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.
Ya bu şey de olabilir ya, bot ya, büyük ihtimalle bot o. Peki odanın içindeki ne oldu?
Evet arkadaşlar, şu an giriyor. Uzun sürüyor da internetten dolayı.
Ya şimdi eğim meyim koymuştur, bir şeydir. Suratıma da tek yemek istemedim, biliyor musun?
Evet arkadaşlar, geliyorsunuz buradan arama tuşuna basıyorsunuz. Veya indirilebilecek oyunlara bakalım. Mesela burada güzel oyunlar var. Mesela Need Speed var. İstediğiniz oyunları yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı, like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.